Merhabalar. Bir yağmur suyu kuyusu açacağız. Hemen işe başlamak istiyorum. Çünkü işe koyulduktan sonra konuşabilirim ve zaten biraz geç başladım. Biraz da yağmur yağacak gibi. O yüzden bir an önce başlamam gerekiyor. Şimdi burası bizim arazinin en yüksek kısmı. Daha önce de çadırımı kurduğum yer. Burada yağmur suyu kuyusu açmak bütün buradaki canlılara çok faydalı olacak. Çünkü su buraya kadar çıkmıyor. Normal çeşme suyuyla suladığımız zaman, bir şey sulamaya çalıştığımız zaman bir şeyleri. Özellikle yaz aylarında çeşme suyu yeterli olmuyor. Tanker tarzı şeylerle suluyorlar genelde bu tip yerlere. Ama tankerimiz de yok. Bulmak da çok zorlaşıyor yaz aylarında. O yüzden yağmur suyu kuyusu burası için güzel olacak. Ve aynı zamanda doğanın bize bahşettiği şeyleri de kullanmış oluyoruz. Şu ana kadar yağmur epey bir yağdı. Daha önceden olmuş olsaydı bugün şu son zamanlarda bayağı bir dolardı kuyu. Ama niye şu ana kadar yapmadım diye soracak olursanız da yaz oldukça kurak geçti ve yerler aşırı derecede kuruydu. Bunu yapmam çok kolay olmayabilirdi. O yüzden şimdi başladım. Bugün yapmaya karar verdim. Bakalım ne kadar zaman devam edeceğiz. Ne kadar zamanda bitireceğiz. Bunu zaman gösterecek. Kazının bu kadar rahat olacağını ben düşünmemiştim. Daha da zorlanırım diye düşünmüştüm ama şu son yağan yağmurlar toprağı epey bir yumuşatmış. Bunu neden yapıyorum üzerine konuşacak olursak, yani çünkü birçok insan bunun gereksiz bir şey olduğunu düşünüyor olabilir. Hani bunu izleyenler düşünmüyorsa bile birçok insan gerçekten düşünüyor. Aslında Doğayla uyumlu olarak yapmaya çalıştığımız şeylerde özellikle köydeki insanların, yani birçok insanın düşünebileceğinin aksine çok uzaklaşıldığını görüyorum. Evet, Türkçenin içine ettim gene. Türkçenin içine ettiğim bir cümleyle daha. Yani bununla ilgili aslında söylemek istediğim şey şu ki, hani şeyler var, işte doğa sevgisiymiş, harika, yani doğayla bütünleşmek, muhteşem bir sevgi ağı, doğaya merhametler, sevgiler bilmem ne. Ama benim düşünceme göre böyle bir şey yok. Yani sevgiymiş, duyguymuş, doğada duygulara yer yok. Doğa, yani duygular sadece bize ait şeyler aslında. Yani kişinin kendisine ait. Bu kişi şey de olabilir. Herhangi bir canlı büyük bir sevgi duyuyor diye doğa ona ekstra bir şey bahşetmez. Ya da şöyle de bir şey var. Doğaya merhamet duymak bizim haddimiz değil. Kesinlikle değil. Biz bu dünyada yaşıyorsak, varsak, insanlar olarak hala yok olmadıysak bu bizim hala bir işe yaradığımız için gerçekleşen bir şeydir. Yani biz yok edilmediysek işe yaradığımız için yok edilmiyoruz. Hala demek ki yapacağımız işler var demek. Yoksa koskoca evren, bu çok klişe bir laf ama koskoca evren, sonsuza kadar giden evrende çok önemli varlıklar olabilir miyiz? Yani gerçekten önemli varlıklar mıyız ki bizi, yani doğa bize ne yapsın yani? Bizi ne yapsın? Hani onun yüzünden, bizim yüzümüzden koskoca evren, koskoca doğa yok mu olacak? Yani bu bir döngü içerisinde ve ay ben bir şeyler savunmayı bırakmıştım en son ya. Neden oluyor biliyor musunuz bu? Şimdi ben bir şeyleri savunmaya bırakmıştım. Ama bunları da böyle söylemek istiyorum içimden kalmasın diye. Önceden ayarlanmış cümleler olunca <laughs> olmuyor. Önceden ben bunu düşünmemem gerekiyordu. Ben bunu yaparken önceden düşünmeyecektim. Ondan sonra tak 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 doğal olarak söyleyecektim. Şimdi Yani bir şey söylemeyince de video da olmuyor. Şimdi ne yapabilirim ki ben yani? Bir şey söylemeyince de buralarda işler yürümüyor. Yani ben böyle ASMR videosu gibi şey mi yapayım? Böyle kazıyım, izleyin, kazıyım, izleyin. Kazıyım, izleyin. Ama aslında az önce söylemek istediğim şuydu. Ben böyle muhteşem doğa sevgisiymiş, doğayla bütünleşmiş bilmem neymiş falan. Bu duruma ben çok katılamıyorum. Olaylara çok aşırı nötr bakıyorum. Çünkü şu an doğayı korumak, yani dünyanın doğasını korumak, şu dünya üzerinde sahip olduğumuz gezegeni korumak ne için önemli? İnsanlık için önemli. Ya da insanlarla birlikte yaşayan diğer bütün canlılar için önemli. Ama varoluş içerisine baktığında da bunları önemli gördüğümüz sürece önemli. Yani ben mesela düşündüğümde hani diğer canlılar için bir şey diyemem ama insanlık olarak bir an önce yok olup gidelim istiyorum. Hani böyle geleceğimmiş bilmem neymiş işte ileride sağlıklı bir yaşammış falan. Yani tabii ki de <laughs> sağlıklı yaşamak isterim ama yaşayacaksam. Ama bir an önce ölmek çok daha mantıklı, çok daha büyük bir isteğim. Şöyle bir şey oluyor ki hani bunları önemli görmüyorsak önemli değildir ki ben önemli görmüyorum. Yani her şey bir var bir yok yani. Hani işte bir varız bir yokuz. Ne kadar önemli olabilir ya da düşüncelerimiz, yaptıklarımız şu an için önemli olabilir. Şu an için işte kendi içerisinde bir önem arz edebilir ama genel varoluşa vurduğunda, sadece varoluşun içerisinde vurduğunda hiçbir önem arz etmiyor. Yani ben ölüp gideceğim. Benim ismimi de unutanlar, yok ismimi hatırlayanlar. Şu klişe bir cümle vardı ve klişe cümle gene geliyordu ama gelemedi. Yani ben ölüp gideceğim son kez işte şey hani ismini son kez ismi seni tanıyan son insan öldüğünde sen bu dünyada hiç yaşamamış gibi olacaksın. Evet. Cümle buydu. Klişe cümle buydu. Yani böyle bir şey var. Ama ve lakin mevzu şeye geldiğinde niye ben doğaya uyumlu yaşamak istiyorum?
Eğer ya doğanın içerisinde bir mücadele içerisinde varsın. İşte doğumundan itibaren aslında ölmek için doğuyorsun. Ölmek için doğuyorsun fakat sen genelde şey değildir yani. Buna doğa ya da buna ne isterseniz deyin. Sen böyle bir anda hemen öl git istemiyor. Bir görevini yap, ondan sonra öl istiyor. Yani sen bir mücadele et, bir yaşam mücadelesi ver. O yaşamın içerisinde bir şeyler yapmaya çalış. Bir başkalarının yaşamına ya da ölümüne sebep ol. Ve görevin bittiğinde de buradan çekil git. Ve hepimiz yaşayan bütün canlılar, dünyaya gelen, doğan, var olan bütün canlılar olarak da bizim sürekli yaptığımız şey ne? Doğayla mücadele etmek. O şey, hani biz mücadele ettiğimizi zannediyoruz aslında ama doğanın istediği şey bu mücadeleyi vermek. Yani biz kavga ettiğimizi zannediyoruz ama zaten onun amacı o kavgayı etmek. Mesela bunu şuradan örnek verebiliriz. Adem ve Havva hikayesine gelirsek. Adem ve Havva hikayesinde elmayı yemelerini istemiyorsa niye orada bir elma ağacı var? O ağaç niye var? O yasak meyvenin ağacı neden var? Madem yiyeceklerdi, niye direkt vermedin? Ama burada şu durum oluşması gerekiyordu. Bir oyun kurulması, bu oyunun da yarattığı bir döngünün kurulması gerekiyordu. O ona yasak diyecekti. Yemelerini sağlamak için direkt eline vermek yerine onlara yasak diyor. Ve yasak dediği için de bu daha cezbedici geliyor. Cezbedici gelince Adem ne yapıyor? O elmayı yiyor. İşte Havva ile Adem o elmayı yiyorlar. Ondan sonra ne oluyor? Allah diyor ki sen diyor ne yaptın? Sen diyor ne yaptın? Ben sana yasak dedim bunu. Sen neden bunu yedin? E madem Allah'ım canım Allah'ım yasaktı bu. Niye bana verdin onu? İşte bu bir imtihan, bu bir sınav. Doğanın bize yapmak istediği şey tam olarak bu. Biz bir mücadele içerisinde yaşıyoruz. Ve hangi seçeneği seçersek seçelim bu bir mücadele oluyor. Biz doğayı tahrip etsek de bir mücadelenin içindeyiz. Doğanın bize sunduğu, verdiği afetlere karşı mücadele ettiğimizde de mücadele içindeyiz. Ya da doğanın bize sunduğu her şeye uygun davranınca da bir mücadele içerisindeyiz. Fakat bunun insanlık için ya da insanın kişisel olarak kendim için konuşayım bunu.
Güzel kısmı ne? Nerede burada? Ben yaşayan bir varlığım. Öyle olduğunu hissediyorum. Var olduğumu biliyorum bak. Var olduğumu kesin eminim. Ama daha fazlasını bilmiyorum. Ben varım. Hissettiğim şeyler var, duygularım var, hislerim var. Ben bunu doğadan tamamen kopmuş bir halde, o bütünün, döngünün tamamen kopmuş halinde farkında olmadan yaşadığımda kendi üzerimde bir yük hissediyorum. Yani işte şu rüzgarı hissedemediğimde ya da ne bileyim bir şeyleri boşa harcadığımda mesela işte musluktan akan su fazla olduğu zaman kendimde bir yük hissediyorum. Ya da çok fazla çöp çıkardığımda, çöpüm olduğunda, işte gereksiz bir şeyler kullandığımda, gereksiz malzemeler kullandığımda üzerimde bir yük hissediyorum. Bu yükü yaşama sürecim içerisinde hissetmek istemiyorum. Yani bu tamamen kendim için bir fayda. Yoksa hani doğaya en fazla ne kadar zarar verebiliriz ki diye düşündüğümüzde en fazla vereceğimiz zararı veririz. En kötü olabilecek şey dünya kendini patlatır, yok eder. İşte dünyanın düz olduğunu savunan adam burada. <laughs> Dünyanın düz olduğunu savunan adam gibi çok bilimsel konuşuyor gibi konuşuyorum ama ya mantık bu olduğunu düşünüyorum bence. Sözelciyim abi ama mantık bu olduğunu düşünüyorum yani hissiyatım öyle yani. Kim beni düşünmek ne haddime ama yani adam dünyayı patlatır kendi kendine. Adam patlatır kendini. Sen de bir zarar vermezsin kardeşim falan filan diye düşünüyorum. Ben böyle devam edeyim biraz daha. Ah. Ben zaten oturacaktım. En son ne zaman böyle bir şeyler kazdığımı, yani böyle büyük çukur kazdığımı <laughs> hatırlamaya çalışıyorum. Ne zamandı? Yaklaşık bir 10 yaşında falandım galiba. Olabilir. Benim hayatımda ne olduysa hep 10 yaşında oldu yani. 10 yaşında böyle yazı yazmaya 10 yaşında başladım. İşte şiir vesaire yazmaya. İlk şiirimi 10 yaşında yazmıştım. Böyle birçok şu an sonradan sonradan hatırladığım, bilinçaltıma kazıdığım birçok hayalimi, düşüncemi, hissimi hep 10 yaşlarındayken gerçekleştirmişim. Yani 10 yaşındayken kafamda kurmuşum ve şimdi hayatım bok gibi <laughs> sarılmaya başlıyor. Bok gibi oldu. Yok yok, 10 yaşındaki halimi çok seviyorum. 10 yaşındaki kendim, seni çok seviyorum. İyi ki bu hayalleri kurmuşsun. Ay 10 yaşındaki kendim, 10 yaşındaki canım kendim falan. Evet, o yaşlarda şöyle bir isteğim olmuştu. Böyle kendime bir yerleri kazmaya başlamıştım ben. O kazdığım yeri de şunu yapacaktım. Bayağı da kazdım diye hatırlıyorum. Yani belki bu kadar kazmış <laughs> olabilirim ama bana göre şu kadar boy, şu kadar falan olduğum için ben 10 yaşında işte şu anki halimin 3'te 1'i kadar yani <laughs> şu an 1,5 metreyim. 50 santim falandım galiba <laughs> şeyde 10 yaşındayken. <laughs> İşte o zaman böyle bir tane çukur kazıyordum. Amacım da neydi? O düşüncem şuydu. O çukurun içine kendime bir inşa edecektim. Yani böyle bir oda gibi, bir şey gibi. Böyle yalnız kalabileceğim, oturup kitap okuyabileceğim, yazı yazabileceğim. Böyle bir yer yapmak isteğim vardı. Ama <laughs> normal insanlar gibi şeyde değil. Yani başka böyle bir yerlere ayarlayayım falan değil. Bayağı bildiğin toprağın içine giresim. Hayır, ölmek o zamandan beri aklımdaymış benim. O zamandan beri böyle gideyim toprağın içine gireyim. <laughs> Üstüme de toprak atsınlar falan var galiba. Böyle, böyle, böyle şeyler geldi. Ben bunu hatırladığım için şöyle bir ara vereyim dedim çalışmaya. Yeterince aylaklık yaptığıma göre evet tekrar devam edeyim ben. Karadır bu bahtım kara. Siyah. Eyvah, eyvah, eyvah. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sararıp soldum eyvah, eyvah, eyvah.
Bir taş çıkardım kuyunun içinden. Bir delinin biri kuyuya bir taş atmış, 40 akıllı çıkaramamış dediklerindeki taş bu. Ay saçmaladın, saçmaladın, saçma konuştun. Soğuk bile espri değildi bu. Soğuk espri bile değildi. Git. Neyse. Videoda büyük ihtimalle gittikçe kayboluyorum. Sanırım öyle. Sanırım gittikçe kayboluyorum. 1,5 metreydim. Şöyle. Sanırım şöyle düşünürsek bir 30 santim daha kısaldıysam 1 metre 20 santim. Evet. Çok canım sıkıldı. Çok canım sıkıldı. Ay. Keşke Cenk de gelseydi. Cenk de çalışsaydı burada. Of! Azıcık fazla dar oldu gibi hissediyorum. O yüzden birazcık daha genişleteceğim şu tarafa doğru. Yani şuralara baktığımda burada herhangi bir ağaç falan dikili değil. Çok güzel bir yerdi burası. Hem düzlük hem de tarlanın en yüksek yeri. Bence güzeldi ve bunu birazcık daha kullanmam lazım. Şöyle, şöyle falan bir yapsam çok güzel olur. Çünkü en fazla inebileceğim derinlik 1,5 metre. Öyle yani. Ama 1,5 metre de az değil düşündüğümde. Hani 1,5 metrelik havuzlar bence çok da şey olmuyor. Evet. O zaman ben bir değişiklik yapayım. Şuraya doğru ben bir açılayım. Ben şuraya doğru bir açılmak istiyorum. Hazır şöyle inmişken birazcık açılayım. En azından bir nereden nereye kadar olacağını hesaplarsam, yani onu bir netleştirirsem derinliğe inmem daha kolay olur gibi geliyor bana. O yüzden biraz bu tarafa doğru açılalım. Açılayım. Hava kararmaya başladığı için ve benim de elimdeki kameralar havanın kararmış haliyle çekime müsait olmadığı için bunu burada bitireyim. Bugünlük bu kadar. Önümüzdeki günlerde şayet yağmur yağmazsa ya da farklı işlerim çıkmazsa bunları yapacağım. Yapmaya devam edeceğim. O zaman hoşça kalın. Şimdilik bugünlük hoşça kalın. Sadece bugünlük. Bugünlük. Tamam mı? Hoşça